dört adet Rainbow. Üçü mantolu. Biri tepeli. Üç dişi bir erkek. Bu dişi yaklaşık yani bir buçuk yaşında falan. Erkek beş altı aylık. En sondaki dişi de altı yedi aylık. Bu dişimiz de iki buçuk üç aylık. Kuşların sağlık problemleri yok. Japones'te çalışma kuşları. Yani neye çalışmak istiyorsanız ona devam eder. Rainbow tepeli üretmek istiyorsanız tepeliye çalışabilirsiniz. Japones çalışmak isteyen de mutlaka altından Japones yavru görecektir. Ha tabii ki beşte beş görmez ama beşte bir görür, beşte iki görür. dört yavru mantolu görür, bir yavru çift kanat görür. Veya bir yavru tek kanat, bir yavru çift kanat, üç yavru tepeli görür. Yani çalışmak istediğiniz yere göre değişir. Kuşlar Rainbow olarak orijinal kuşlar. Sağlık sıkıntıları yok. Neşeleri yerinde. İki gündür takip ediyorum. Külleri, iç dış parazitleri yapıldı. Yani dediğim gibi erkek hazır sayılır. Kızgınlaşmış. Öndeki dişi zaten hazır. Öbür dişiler de, yani şu en sondaki dişi de ay olarak hazır. Bu dişimizi bir buçuk iki ay beklemek lazım. Kuşlarımız garantili kuşlardır. Türkiye'nin her yerine gönderim var. Ayrıntılı bilgi almak isteyen sıfır beş yüz yedi çift sıfır altı otuz iki kırk beş numaradan benimle iletişime geçebilir. Özelden gelen mesajlara da cevap vermeye çalışacağım. Böyle dört adet kuşumuzu tanıttığımı düşünüyorum. Başka aklıma gelen bir şey. Bunun haricinde de başka kuşlarımız var. Fiyatla ilgili de elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Boyları, fizikleri yerinde. Kuşlar eş değil. Toplu olarak da sahiplendirebilirim. Tek tek de sahiplendirebilirim. O size kalmış. Bundan sonra videolarımı bu şekilde tanıtım yapacağım. Instagram ve YouTube kanalıma yükleyeceğim. Ayrıntılı ilanları oradan takip edebilirsiniz.